Konser vlog. Mama mama mikrofon show. Yolu karıştırdım. Şu yola çıktım arkadaşlar bile. <laughs> İyi lan kaza olmuş la.
Yeni olmuş la.
Asansör de bozuk la. Haydi bismillah diyelim.
Yine mi sen lan?
Yine bir anda videoya giriş yaptık. Konser vlog. Ama asansör de bozuk, yürüyerek indik anasını satayım apartmandan. Aman lan. Az daha açamıyorduk ha. Bismillah diyelim. Binelim. Ya bu o kadar ceza konserine gidiyor. Mama mama mikrofon show. Yol uzun abi. Şimdi petrole geldik. Biraz mesafe olduğu için bir arabayı dolduralım. Bir de içecek bir şeyimiz gelsin. En azından yolda giderken dilimiz damağımız kurumasın. Yaklaşık bir kırk beş dakika, bir saatlik bir yolumuz var. Ondan sonra inşallah konser alanına varmış olacağız. Ceza konser akar. Gerçi cezadan önce şey çıkıyor. Tuğçe Kandemir çıkıyor da ben çok dinlemediğim için onu. Aslında ben ceza için gidiyorum şu an. Cezayir. Oraya giden herkes Cezayir. <laughs> Allah. Çin, Japonya, Asya böyle teknolojik yerler.
Ee, özel oturma yerleri değil. Bizim burada da.
Bir gidiyorsun markete robot. Çalışmıyor. Bizde şuraya Migros aşıyı koyuyorlar. Jet kasa mı, hızlı kasa mı neyse, millet iki saat oradan öbür personeli çağırıyor. Diyor ki ya şunu yapamadım da diyor.
Eee bunu nasıl yapıyor?
Hani sen buraya onu getirsen o dükkanın o teknolojiyi millet afallar iyice kafayı yer. Adamlar Geleceğe Dönüş filminde bin dokuz yüz seksen beş yılında uçan araba yapıyordu. iki bin yirmi beş oldu, hala uçan araba yok. Ben daha Kaman'a ilk defa gidiyorum.
Şimdi bizim ama ortada koca bir ceviz koymuş ya afallama.
Vallahi ne?
Vallahi ceviz.
Ceviz heykelim var kocaman.
Ee, cevizler meşhur ya.
<laughs> Ceviz Fest zaten ceviz festivali. Gidiyor bakalım neymiş. Ceviz satıyorlar mı? Cevizci yok mu?
Satarlar la meşhur da.
Kocaman bir ceviz heykelim var.
E lan hani saat kulesi gibi bizim o şeyde o meydanda şey var işte o girişinde.
He. Rize'nin girişinde çay bardağı olur.
Şey ha.
Bizim Nevşehir'in girişinde peri bacası var kocaman.
Hananı Rasim bugün tramvay yapamamışlar.
Yapacak. Geçen ben baktım.
Bugün işte şey diyeceğim de aksaklık olmuş.
Ya o hani
Bugün ilk denemesini yapacaklarmış. Tramvay neyim gelmiş neyim belediyenin önüne koymuşlar.
vallahi de abi Rasim Arı çalışıyor ya Nevşehir Belediyesi.
Vallahi resmini paylaşmış. Ama aman diyorlar biz döneceğiz la.
Dönecek miydik?
Ne la.
Lan oğlum yolu saptırdık. <laughs> Yolu karıştırdım.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Gel gel dayı biz <laughs> yanlış yanlış yola saptık gel. Dur dayı ha eyvallah dayım.
Oğlum herkes festivale gidiyor.
Bari bu nasıl araba yoğunluğu böyle?
Allah.
Herkes konsere festivale gidiyor. Neyse abi ben seni iki konuşturdum yolu kaçırdık, ben konuşturmuyorum seni ya.
Kar buradan sonrası şey değil.
Dümdüz yol mu bundan sonra? Akıyor mu? Kaç diyor? Kaman yirmi dokuz kilometre.
Şuradan Baba Kaman'a kaçar. Vallahi Allah herhalde kaza olmuş la. Dur hele. Dur yolu göstermeyin de. He, he lan kaza olmuş la.
Yeni olmuşlar herhalde.
Ana. Vallahi adam şeye girmiş la. Şöyle göstereyim de azıcık görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Tamam tamam kral.
Ne olmuş lan?
Abi hasta arası bir konsere gidelim dedik, kazaya denk geldik. Geçmiş olsun ne diyek. Havayı da kararttık iyi mi? Belki de kaman kaman olalı ilk defa bu kadar arabayı görecek. Ben şu an sadece ceza için gidiyorum. Sahneye çıkarsa da beni. Şimdi gitsek belki en ön sıralar neye full dolmuştur. Yerel bir tane sanatçı var.
Tuğçe çıkıyor işte.
Sonra Tuğçe Kandemir, sonra Ceza. Cezayı canlı dinlemek. Yıllar sonra. Ben en son gittiğim konser Anıl Piyancı. Nevşehir'deki Anıl Piyancı konseri. O zaman da ben kulise girdiydim la Anıl Piyancı'da.
Allah.
Vallahi bir tane bizim arkadaş sağ olsun ayarladıydı. Kulise girdiydim, fotoğraf çekindiydim. Fotoğrafı da bak şu an koydum ekrana. Kaman sınırlarına girdik mi şimdi? Hadi abi şu koca ceviz heykelimiz nerede? Bize bir göster.
Yaklaşıyor.
Geliyorum. Şu oradaki mi yoksa?
Evet, vallahi.
Vallahi dedi bir çevireyim. Şuradaki mi lan? Cevizin başkenti Kaman'a hoş geldiniz diyor.
Bir bu var, bir de şey var. Böyle içi, içi açılmış ceviz olur ya.
Cevizin başkenti. He?
Bir tane meydanda o var herhalde.
Meydanda da mı var?
Evet.
Meydanda o var. Bir de ona bak vay meydana gidince. Buralar karanlık abi, aydınlık yok buralarda. Demek ki oralar değildir.
Şöyle kalabalık top.
Aha la şurada değil mi işte bak, balon malon neyi var? Balon mu var? Benim yanlış görüyorum.
Oğlum bu ne lan?
Aha bak şu adam döndü sağa. Muhtemelen orada koyacak yer yoktu. O da sağa döndü.
Dönüm mü?
Biz de sağa dönek. Ana buralar da dolu lan. Abi herkes kız arkadaşıyla gelmiş la. Biz de kimden şuna bak. Şu yola çıktım arkadaşım abiler. <laughs> Geldik sonunda, hadi inek. Neyse şöyle bir konser alanına doğru bir gidek bakalım. Ha şu ileri değil mi işte? Yakın işte, arabayı koyduğumuz yerde yakın.
Efendim eğlencemiz, konserimiz, festivalimiz devam ediyor. Bitti mi? Bitmedi. Tuğçe Kandemir konseri için hazırlık yapıyoruz. Ardından Rap'in A B C'si, Rap'in kralı Ceza burada olacak. Ceviz Fest.
He?
Bizler bu festivalleri yaparken sadece burada şarkılar söyleyip, türküler söyleyip eğlenelim adı altında yapmıyoruz. Kaman'ı, Kırşehir'i, Türkiye'ye, dünyaya bir kez daha hatırlatıyoruz. Bu toprakları, bu toprakların meyvesini tanıtıyoruz. O yüzden cevizimizi de ön plana attığımız bu festivalde sizlerden bir isteğimiz, ricamız var. Bugün yapacağınız tüm paylaşımlara Ceviz Fest etiketi yapar mısınız? Pek yapacak gibi durmuyorsunuz ya. Konseri iptal mi etsek başkanım? Bunlar Ceviz Fest yazmayacakmış.
Hepinize kurban olurum bu akşam. Şarkıyla.
Yorgun inan değildi sonsuz. Söyle Kaman'ım. Bu benim öyküm. Kalbimin pek çok kan akar kanadımdan düşer yere.
Benim rapim hepinize inat alayınızı bakın bu ikinci katı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım hala, burada olduğum için çok mutluyum. Şu anda dünyanın en güzel deniz manzarasına bakıyorum. Kimse Anadolu'da deniz yok demesin. Dünyanın en güzel denizi burada. Nazar değmesin arkadaşlar. Gözü görmüyor hep. Takiptenler ses etmez sus. Bir vakit donmuştu beynim. Canının kafa kalın evin delisiyim ha deneme sakın, elimde mikrofonsuz ateşi yakın. Koydum nokta aksiyon. Ben bunu bilmem aynı bol gibi gelir sana belki de aynı ton gibi demek kilimden ama aynı ton gibidir. Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Bir dakika geldi bak. Başın derdi var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Duvarlar bir dakika geldi bak. Terli çok ve başı derdi var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Yükselen ben değilim bak. Duvarlar. Hep diken diken etrafımda. Kendi kendime her gün zor. Hep diken diken gel bir.
Vallahi çıktık şimdi festivalden. Yiyecek bir yer aradık bulduk. Önce ne gördük? Çorba içtik.
Çorba işte. Doymadık.
Vallahi önce bir çorba içtik. Ondan sonra da bir tavuk ekmek arası bir şey bulduk. Oraya girdik yedik de. Vallahi bak sokaklar nasıl boşaldı.
Ee, iyi la yol.
Kaman sonra bomboş oldu bak bak.
Şimdi yol da boştu. Rahat gidelim.
Bak sokaklar bomboş.
O kalabalık olmuş.
Niye? Bitti. Konser bitti. Zaten çoğu da şeydi şimdi. Yine millet hep yemek yemek yiyor.
Yemek.
Yemek yeme yerlerinde. Biz de zor gücün bela bulduk bir yer. Abi gittiğimiz yola ne hala karanlık. Şuna bir bak la. Ha, bugünü de böyle atlattık. Vallahi ben bugün iyice yoruldum zaten. İnşallah sakinlemiştir yollar.
Gitti oğlum millet. Çoğu gitti.
Bastı gitti mi?
Çoğu da yemek yiyor.
Bir biz kaldık ha.
Biz de yedik işte, gideceğiz Allah'ın izniyle.
Çok şükür abi. Hadi yolumuza gidelim. Konser bitti. İlk kim çıktı? Tuğçe Kandemir. Sonra Ceza. O zaman bir videonun daha sonuna geldik mi? Hadi biz kaçtık o zaman.
Duvarlar plaka geldi bak. Terli çok ve başı derdi var. Eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak. Duvarlar.